Selam. O zaman en kolay ip nasıl geçirilir o tekniği göstereyim size. Ben bu tekniği yeni öğrendim ve öğrendiğimden beri sık sık bunu yapıyorum. Önce yuvarlak olan delikten telimizi geçiriyoruz. Çok az bir şekilde geçirdikten sonra diğer iğnenin ucuyla aşağı doğru tel yardımıyla iktiriyoruz. Bu işlemi yaparken yavaş yavaş yapmaya özen gösterin. Tel kırılmasın ya da yamulmasın. Daha sonraki işlemlerde rahatlıkla kullanabilelim. Telimiz arkadan çıktıktan sonra kullanacak olduğumuz ipimizi alıp, ben bu esnada kahverengi ipime geçmiştim. Onu telin arkasından geçiriyoruz. Geçirdikten sonra birazcık uzatıyoruz. Daha sonra telin metal kısmından tutup yavaşça, yine bu esnada yavaş olmanızı öneriyorum, çekiyoruz. Bu sefer işlem tamam. Tek seferde ipi geçirmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi normalde bu iki işlemdi. Ama tek seferde geçirmeyi öğrendim. Bu şekilde daha kolay oluyor. Kumaşımız dak kumaş arkadaşlar. Dak kumaş tercih ediniz. Çünkü bu kumaş punchlara özel. Yapacağınız yöne doğru iğnenin yatay kısmı gideceğiniz yöne doğru olmalı. İğneyi de hafif yatay bir şekilde tutarsanız arkadaki pomponlar daha yüksek olacak ve daha güzel duracaktır. Ben önce çerçeveyi çizip daha sonra içini dolduruyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman da yamuk olmasını önlüyorsunuz. Son işlemi bitirdikten sonra devam etmeyeceksiniz. İğneyi sağa sola çevirip kitleme işlemi yapıyorsunuz. İşte bu kadar. Bu punch'ımız çocuklarımın isminden oluşan bir kırlent olacak. Bu da çocuklarıma yaptığım özel Rus çizgi filminin Bobo karakteri. İkinci çalışmam olduğu için bunu göstermek istedim. Hoşça kalın.